Bugün burada Milli Eğitim Bakanlığımızın talimatı, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün teşviğiyle ve tüm arkadaşlarımızın katılımıyla deprem bölgesindeki yerlere gönderilmek üzere soba imalatı yapıyoruz.
Şu ana kadar kaç tane yapıldı?
Şu ana kadar 20 tane yaptık bugün itibariyle. 100 soba yapmayı bu hafta içinde hedefledik. İnşallah hafta sonunda deprem bölgelerine yapmış olduğumuz varil sobalarımızı göndermiş olacağız. Şu anda öğretmen arkadaşlarımız, teknisyenlerimiz ve eski mezunlarımız olmak üzere 30 kişi çalışıyoruz şu anda.
Gönüllü olarak geldik. Bize duyuru yaptılar, gönüllü olarak çalışmak isteyen var mı diye. Biz de gönüllü olarak koşarak geldik bir sürü arkadaşımızla birlikte. Halk olarak, öğretmenler olarak biz elimizden geldiğince çalışmaya gayret ediyoruz. Mesai kavramımız yok. Tatil olmasına rağmen gelip burada deprem bölgesindekilere varil üretme, varilden soba üretmeye çalışıyoruz.
Bugün burada deprem bölgesine gönderilmek üzere yapılan sobalar yapılıyor ve meslek dersi öğretmenlerimiz, teknisyenlerimiz burada çalışıyorlar. Sabaha kadar çalışmayı düşünüyorlar. Hava çok soğuk, kaloriferler yanmadığı için soğukta onlara beslenmeleri için sıcak çay ikram etmek için buradayız biz de kültür dersi öğretmenleri olarak.
Allah.